İktidar çıkar birliği içindeki bir avuç yandaş ve işbirlikçilerin kasasını şişirirken
Bolu Emek ve Demokrasi Platformu İzzet Baysal Anıtı önünde bir araya gelerek artan dolar kuru ve yeni gelen zamlara karşı eylem yaptı.
AKP'den hesabı emekçiler soracak.
AKP'den hesabı emekçiler soracak.
Eylemde açıklamayı Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici yaptı. Yoksulluğun arttığını belirten Gezici, sermayenin peşkeş çekildiğini ileri sürdü.
Geçinemiyoruz. Tek adam rejiminin ülkemizi taşıdığı nokta açlık, yoksulluk, işsizlik ve sefaletten başka bir şey değildir. Döviz kurlarındaki artış emekçilerin hayatına zam olup yağmaya, yüksek enflasyon, gelirlerde düşüş ve işsizlik olarak yansımaya başlamıştır. Market raflarında kota uygulanmakta, en temel gıda ürünlerine ulaşım zorlaşmakta, yoksulluk giderek derinleşmektedir. Yani kara kış kapıdadır.
Yeni gelen zamlara tepki gösteren Gezici yoksulluğun arttığını ifade etti.
Ülkenin yeraltı ve yerüstü tüm kaynaklarını, dağını, deresini, toprağını, kamu kaynaklarını çok uluslu şirketlere, bir avuç sermayeye yerli ve milli hamasetiyle peşkeş çekmeye devam ediyor. İktidar çıkar birliği içindeki bir avuç yandaş ve işbirlikçilerin kasasını şişirirken geniş emekçi kesimleri her gün daha fazla borçlanmaya, ihtiyaçlarından daha fazla kısmaya zorlanmaktadır. Bu düzen bir avuç haraminin kazandığı, geniş halk kesimlerinin yoksullaştığı kötülük düzeninden başka bir şey değildir. Bu düzen halkın emeğini yağmalayanların zenginleştiği, hesabını gençlerin, kadınların, işçilerin ödediği saltanat düzenidir. Bu düzen saray bahçelerinde gerekirse kuru soğan yeriz diyenlerin halka porsiyonları küçültün diyerek şatafat ve lüks içinde sefa sürenlerin düzenidir. Döviz ve faiz kıskacında paranın değerinin her geçen gün erimesi halk için mutlak yoksulluğa, açlığa sürüklenmek anlamına gelirken başta yandaşlar olmak üzere büyük sermaye için spekülasyon, rant ve vurgunun büyümesi demektir. Milyonlarca insanımız halkımız adına haykırıyoruz. Ekonomik krizin ve pandeminin ağır yükünü biz taşıyoruz. Bu memleketin kadınları, gençleri, tüm emekçileri taşıyor. Her sabah yeni zamlarla uyanıyor, her gün yoksullaşıyoruz.
Bugün döviz kurları yükselirken servetine servet katanlar dövizden size ne diyor bize? Yani bizim aklımızla dalga geçiyor.
Destek çağrısında da bulunan Gezici açıklamayı şu ifadelerle bitirdi.
Bizden aldıklarınızı bir avuç yandaşa, müteahhite faiz olarak aktarmaktan vazgeçin. Bizim cebimizden aldıklarınızı yandaş vakıflara, tarikatlara, cemaatlere aktarmaktan vazgeçin. Bizim cebimizden aldıklarınızla yaşadığınız saltanat ve şatafat düzeninden artık vazgeçin. Eğitimi için kitap dahi alamayan çocukların, barınacak ev bulamayan gençlerin, çocuğunun karnını doyuramadığı için intihar eden babaların, geceleri semt pazarları artıklarını topladıklarıyla çocuklarını beslemeye çalışan annelerin, fabrikalarda gece gündüz insani koşullarda çalıştırılamayan işçinin, atanamayan öğretmenin, cebinden alınan ülkemizin kaynaklarını sermayeye peşkeş çeken bir avuç mutlu azınlığın harami düzenine artık yeter diyoruz. Bugün burada yükselttiğimiz sesi bu kentin her yerinde büyüteceğiz. Bu yoksulluk ve yoksulluk düzenine teslim olmayacağız. Bizler gayet iyi biliyoruz. Bu memleketin kaynakları, bu kaynaklar üzerinden zorbalar elini çektiğince bütün halka yetecektir.